Bişkek'te ikinci günüm. Oş pazarına gideceğim. Hostele yakın beş dakika yürüme mesafesindeki otobüs durağına geldim. Buradan iki yüz on iki numaralı otobüse bineceğim. Oradan da birkaç dakika yürüyeceğim. Otobüsler yirmi som. Nakit para veriyorsunuz şoföre. yirmi somdan sekiz buçuk dokuz liraya geliyor. Otobüs durağı da burası. Böyle yeşil otobüsler var. Oş Pazarı yakınlarındaki Oş Camisi'ne geldim. Grand Oş Camisi diye geçiyor.
Hello, my friend. Where you from?
He öyle ya. Ver bana ver. Ha ya Turkey.
Turkish? You, you are my Kurdish.
Ha you?
I'm from here, bro.
Ha thank you.
Are you taking video, my friend?
Yeah.
Take video. Assalamu alaikum, Turk Kurdish. What's up, my nigga?
Ah thank you, thank you.
I'm from here. I'm from Kyrgyzstan.
Grand Oş Mosque. Grand.
Moscow, Moscow, you can from here inside, brother.
Ha thank, thank you. Evet. Cami burası. İnce küçük bir minaresi var. Caminin tuvalet ve abdesthane tarafı. Öğlen namazı kılındı burada. Bayağı bir cemaat çıktı ama. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Türk from Turkey. Turkey. Turkish. Türkiye. Video çekebilirsin dediler. Ben yanlış anlamışım. Çok anlaşamıyoruz. Eğer Türk televizyonları Türkiye ile ilgili değillerse. Bilmiyoruz. Camimiz bu. Evet.
Telefon satılmay ya.
Ha?
Telefon.
Telefon? Ya.
Satılabı? Бар ғой?
Ne anlamadım.
Сатып, сатып, сколько?
Evet. Kırgızistan Bişkek meşhur Oş pazara geldim. Hostelden iki yüz numaralı, iki yüz on iki numaralı <clears throat> otobüse biniyordum. Yakın yerde indim. Önce bir cami varmış yakınlarda. Gördüğüm tek cami de o zaten Bişkek'te. Oraya uğradım. Bir görüntü aldım. Türkiye'ye karşı çok muhabbetliydi cemaat. Burası da meşhur yani her turist Bişkek'e gelen bu pazara geliyor. Bunlar böyle şekerli mısırlar. Pazar alanına girmiş olduk.
Сулуулук салонуна кош келиңиздер. Сиздерге тажрыйбалуу адистер кызмат көргөзөт.
Böyle bunlar içinde ayran var.
Залы, спортивный.
Ama gazlı böyle gazlı. Zon yapıyorlar galiba. Yanlarında şekerli bir şeymiş ama bilmiyorum. Pazara girdik. Ya, ya. Evet. Hamur işleri. Evet, şu neymiş?
Molar канчадан?
Bu seksen lira diyor.
Ал жүз жүз сексен болот экөө.
Yani
Мынау да айранга жасалат.
otuz otuz beş lira bu. Ha, pardon. beş lira. Kekler neymiş? Kekler kırk lira. Öyle. Aa, bu ekmekler evet. Özbekistan'da değişiğini yapıyorlar. Kırgız ekmeği değil mi bu?
Двадцать пять.
He?
Экөө неден?
Ha, tandır ekmeği değil mi? Tandır ekmeği. Doğru. Böyle bir şey. Ekmekler ne kadar? Kaç para?
Эме?
Kaç para?
Таш?
Para?
Para?
He, som.
А, жыйырма.
yirmi.
Жыйырма.
yirmi som. Ha. Ekmek sekiz lira.
Урматтуу Бишкек шаарынын тургундары жана коноктору.
Öyle.
Evet. Mandalina'nın kilosu altmış lira. Domates altmış lira, pahalı. kırk lira. Salatalık kırk lira. Selamünaleyküm. Evet. Burada ekmek bölümü. Evet, yirmi som. sekiz dokuz lira ekmek. Böyle böyle. Ekmek çeşitleri. yirmi var, yirmi. Bunlar yumurtalı mı bunlar? Yumurtalı. Ha, tamam. Anlaşamadık.
А что случилось?
Evet. Kuru yemiş bölümü. Hurmalar var. Üzümler. Kuru meyve kırk beş lira kilosu. Kuru meyve. Şöyle pazarın kapalı alanına girelim. Kuru yemişçiler. Selamünaleyküm.
Салам алейкум, келиңиз abi.
He? Kuru yemişler ne kadar ya?
Cevizler, бадамдар.
Ceviz neymiş?
Cevizler Kırgızistan.
dokuz yüz elli mi?
Жок, ceviz сизге беш жүз элүү болот kardeşlerге.
Ha yok, almayacağım ama almayacağım, sağ ol.
Остиңиз албаса.
Yemeyeceğim. Şey.
Бирди жеңиз ушул Остиңиз, Кыргызстан cevizi.
Kırgız cevizi mi? Ne kadar kilosu?
беш жүз элүүдөн болот.
bin lira. bin som.
Жок, беш жүз элүү сом болот сизге. Kardeşке.
Sana beş yüz lira olur diyorsun.
беш жүз элүүдөн берем сизге.
Ha beş yüz, beş yüz somdan. Şunu beş yüz somdan mı vereceksin?
Оо, беш жүз сомдон.
Vallahi iyi veriyorsun.
Оо.
Çok ucuz.
беш жүз сом болот.
<laughs> beş yüz som.
Оо.
Tamam hadi ver bana beş yüz, dur.
Канча берейин?
Bana bir dakika. Türkiye'ye bir şey diyor musun? Selamünaleyküm Türkiye.
Салам алейкум, Түркия.
<laughs> Dur. O zaman bana elli somluk ver.
Элүү сом болду, элүү сом болду.
elli som ver.
Аха.
Bin lira yazıyor ama. Bana kardeşim adın neydi?
Nur, ha?
He? Adın?
Men mi?
Adın ne? He?
Nurcigit.
Ne?
Nurcigit.
Nurcu.
Nurcigit.
Nurcu git.
Nurcigit.
He, iyi hadi bakalım. elli somluk yani yirmi liralık.
elli som. beş yüz lira.
yirmi Turkish lira. yirmi liralık ceviz aldım. Abi sağ ol, teşekkürler.
Ha, teşekkürler.
Hayırlı işler. Aleyküm selam. Evet, yirmi liralık ceviz aldık. Cevizimizi koyalım. Heh, nereye gidelim? Ceviz aldık. Burası kuru yemişçiler bölümü. Yani ceviz üzerinde bin som yazıyordu. beş yüz dedi sana dedi. O da ne yapıyor? iki yüz yirmi lira falan yapıyor cevizin kilosu. Bura tamamen kuru yemişçiler bölümü ya. Ha. Bak şu üzümler güzel ya. bin lira diyor. Bu şu bir, bin som mu? Bin som mu? Bin som. Üç bin ha. Üç bin. Yok ya, o yanlış anladım onu. Ha, şunlar güzelmiş ya. Ya güzelmiş bu. Hediyelik yapıyorlar böyle. Hediyelik. Ha. Güzel. Böyle bizim Malatya pazarı gibi. Hediyelik yapıyorlar ama güzelmiş hakikaten ya. Çok güzel. Tamam. Şu üzüm bin dört yüz, yedi yüz, altı yüz lira falan. altı yüz lira. Kaju bin diyor. Kajuya bin diyor. Kajunun kilosu dört yüz dört yüz elli lira civarında bir şey. Burası hep kuru yemişçiler bölümüymüş ya.
Не очень соленый.
Bunlar peynir oluyor ama çok sert ve çok acı. Özbekistan'da denemiştim ama yani yemesini beceremedik. Nasıl hocam öyle mi yeniyor? Bakın böyle sert peynirler var. Bunlar peynir mi? Peynir. Ama çok sert ya. Ha, iyi diyorsun. Böyle kırmızı da var.
Төрт жүз жетимиш беш сом.
Peynirciler bölümüne geldim. Şimdi bir aktarcının önüne geldim. Böyle ufak şişelerde kaz resmi var, ayı resmi var. Efendim ne var? Evet. Bunlar şu mesela üzerinde ayı resmi var. Bu ayı yağıymış. Ablaya sordum. Ayı yağı. Allah ne işe yarıyor ki bu da ya? Hadi kaz yağı olabilir diyelim. Vardır da. Bu neymiş bu da? Bakayım. Elma mı ya o? Ha, bu ayı yağıymış. Enteresan. Abla sağ ol. Sebze meyve bölümüne geldik. Soğan kilosu yirmi lira. Patates yirmi beş lira. Lahanalar otuz beş. Marul yirmi lira. Patates otuz lira.
Evet, Türkmenistan bitti, Kıtay baştaldı.
Domates,
Akama карап сүйлөй бербек.
elma on beş lira. Evet. Tanesi mi yirmi lira? Tane. yirmi som. Bu sarımsak tanesi şu yani yirmi som. sekiz lira. Bu da aynı. Ama bu otuz beşmiş. otuz beş som. Kilo. Bu sarımsak ama taze sarımsak. Kilosu dört som yüz seksen beş lira. yüz seksen beş Türk lirası. Hayırlı işler. Ablalarım var. Ablalarımı çekmek istemiyorum. Bizim kendileri konuşurlarsa.
Келем
Hala bu ne ya? Bu bak.
Грибы.
Ha. Vallahi bilemedim ne olduğunu.
Нити, нити.
China.
China, ha.
Ha, China. Tamam. Kaşarlar, peynirler. Ne kadarmış? Peynir bunlar. Peynir mi? Ha, şu peynir beş yüz elli. iki yüz elli. iki yüz elli lira. Daha ucuz. Ha, peynir, peynirler var. Onlar yağ mı ya? Yağ mı? Yağ.
May.
May, ha may, yağ, yağ. Doğru. Pardon, bunlar yağmış ya. Bunlar peynirler. Bunlar, bunlar yoğurt mu?
Bu mu?
May.
Lorlar. Lor.
Lor peyniri değil mi? Ha, lor. Tam bunlar lor peyniri. Abla bunlar ne ya? Bunlar may mı? May. Tereyağı mı? Hmm. Bunlar tereyağı. Tereyağı. Tamamen bunlar yerel üretim. Hani? Hani? Yine lor peynirleri. Burası da et bölümü. Bayağı bir kasap kokusu var ama burada.
Очень мягко.
Böyle beğeniyorsunuz etler.
Адана.
Hazırlanıp kesiliyor. Selamünaleyküm.
Адана көшеге алейкум ассалам.
Etler nasıl, pahalı mı ucuz mu?
Ne деп?
Etler ucuz mu pahalı mı?
Э, yok yok.
Şey mi? Koyun mu? Koyun.
Adana, uy.
Dana. Dana.
Dana, dana.
Tamam. Tamam.
Ya çok netmez be ya bırak.
Dana. Bu dört yüz yüz seksen lira falan. Etin kilosu. Kıyma.
Bu kilo ne kadar? Kilo kaç som?
Kilo алты жүз сексен сом.
Сегиз жүз сексен, алты жүз сексен.
He?
Кило алты жүз сексен сом. Бул инек эт.
He. İnek mi bu?
İnek bu.
Dana. İnek ha.
İnek bu.
altı yüz seksen som. He tamam, o zaman üç yüz yirmi beş lira falan kilosu.
Niye çok bu parası?
Yok, çok para değil. Türkiye'ye göre ucuz. Türkiye'ye göre iyi. Böyle nerede güzel et yiyebilirim böyle et nerede burada kebap falan.
Türkler menden alıyor buradan. Et İstanbul'a götürüyorlar.
Türkler buradan alıyor değil mi? Doğru doğru. Kı- kavurma yapıp götürüyorlar değil mi? Kavurma yapıp götürüyorlar.
Yok yok, морозильникке салып тоңдурушуп алып кетет.
He. Evet. Değil mi? Doğru. Duydum onu. Doğru söylüyorsunuz. Türkiye'de çok pahalı. Et çok pahalı. Türkiye'de. Hayırlı işler. İnek etleri bunlar.
İnek уй эти, уй эти.
Ya Türkiye'de. Türkiye'den geliyor.
Салон. Жакшы.
İnek etleri. Tamam.
Инек, уйдуку.
Ne kadar kilo ne kadar?
Килосу жети жүз сом.
yedi yüz som. Ha, tamam aynı yukarı üç yüz yirmi beş Türk lirası. Ucuz, et çok ucuz. Şeyde e, tamam.
Сегиз доллар болуп калат го.
Türkiye'de pahalı.
Түркияда канчадан?
Türkiye'de bunun kilosu yedi yüz, yedi yüz lira. Ee, bin bir dakika.
Сом менен айтмаңыз.
Ha, som olarak söyleyeyim sana. yedi yüz, bin dört yüz, bin beş yüz som.
Миң беш жүз сом.
bin beş yüz som.
Эки эсе кымбат экен да.
Evet. Hayırlı işlerin olsun.
Все.
<laughs> Hoşça kal. Bakıyorum hesabı doğru mu yaptık? İki katından biraz fazla ya. Evet, burada böyle. Bişkek'te Oş pazarında böyle büyükçe bir restoranın bahçesine oturdum. Bir çaydanlık çay, yarım ekmek ve iki şiş Adana. Toplam burası yüz doksan sekiz.
Горький вкус твоей любви меня убил, теперь без сил, а ты змея впустила яд любовный яда. Я так рад, что все прошло, а может быть, и не было.